Merhaba, Sony YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size Sony'nin içerik oluşturmak için ideal vlog kamerası Premium kompakt boyutlu Z V bir modelini tanıtacağım. Z V bir modeli son yıllarda popüler hale gelen vlog, selfie, vlog tarzı çekimlerinize özellikle YouTube, Twitch ve benzeri platformlarda oluşturulacak içerikleriniz için teknolojisi itibariyle kullanım kolaylığı sağlayacak bir fotoğraf makinesidir. Z V bir bir inç Exmor R S C M O S sensör mevcuttur. Yaklaşık yirmi nokta bir megapiksel fotoğraf ve dört K video çözünürlüğüne sahiptir. dört K H D R videolarınızı otuz F P S ve Full H D yüz yirmi F P S ile slow motion videolar elde edebilirsiniz. Fotoğraflarınızda keskin ve net görüntüler için ihtiyacınız olan her şeyi sunar. Zeiss yirmi dört yetmiş milimetre bir nokta sekiz iki nokta sekiz diyafram aralıklı lens ile ışığı büyük bir inç Exmor R S C M O S görüntü sensörüne yansıtır ve bu Bionz X görüntü işlemci harika fotoğraflar elde etmenize olanak sağlayacaktır. Saniyede yirmi dört kare çekim hızı ve bir bölü otuz iki bin deklanşör hızı ile çok hareketli fotoğraflarda bile hareket eden nesnenin her anından net kareler almanıza olanak sağlayacaktır. Ayrıca A F A E takibiyle yirmi dört F P S'e kadar sessiz çekimi de destekler. Bionz X görüntü işleme motoru Sony'nin görüntülenme teknolojisindeki uzmanlığını yansıtır. Sony sensör ile birlikte mükemmel renk üretimi, gürültü azaltma ve düşük ışık performansı sunar. Yatay olarak dışa çevrilebilen değişken açılı L C D dokunmatik ekran, selfie ve video blog çekimleri için idealdir. Değişken açılı L C D ekran sayesinde vlog çekimlerinizde doğru şekilde kadrajlama ve dokunmatik özelliği sayesinde ekranda istediğimiz alanı dokunarak hızlı şekilde netleme yapacaktır. Ayrıca değişken açılı L C D ekran dikey videolarınızda da dikey olarak konumlandırılma ile video çekimlerinize eğlence katacaktır. Üst tarafında bulunan video kayıt düğmesi ayrıca üst taraf ve ön tarafında bulunan kayıt esnasında kırmızı uyarı ışığı ile güvenli bir şekilde video çekimlerine devam edebilme imkanı sağlamaktadır. Video çekimlerinizde hızlı ve hassas otomatik odaklama ve gerçek zamanlı A F ile göz A F, yüz algılama ve konu takibi yaparak hareketli videolarınızda net görüntüler elde etmenize imkan sağlayacaktır. Ürün netleme ayarı. Tek bir düğmeye basarak ürün incelemeleri için ideal olan ayarlara geçmenizi sağlar. Görüş açısını genişletir ve netlemeyi anında nesneye geçirir. Böylece nesnenin kaymasını beklemek veya netlemeyi kaydırmak için elinizi fotoğraf makinesinin arkasına koymak zorunda kalmazsınız. Sadece bokeh düğmesine basarak arka plan bokeyi açıp kapatabilirsiniz. Manuel ayarlamalar yapmanız gerekmez. Artık sadece tek bir düğmeye basarak kolayca profesyonel görünümlü bulanık bir arka plan seçebilir veya tüm sahneyi netleyebilirsiniz.
Z V bir tüm cilt tonlarını canlı, doğal ve güzel gösterir. Ayrıca daha pürüzsüz bir görünüm için isteğe bağlı bir yumuşak cilt efekti modu da bulunur. Birlikte verilen rüzgar siperi açık havada rahatça çekim yapmanız için rüzgar gürültüsünü azaltır. Böylece hem üstün ses kalitesi elde eder hem de yeniden çekim yapmak ve rüzgar gürültüsünden etkilenen kaydı düzenlemek için daha az zaman harcarsınız. Profesyonel video çekimleriniz için fotoğraf makinesi eşleştirme ve renk tonlamasında esneklik için S Log iki ve S Log üç gamma kontrollerinin yanı sıra ideal renklerinizi oluşturmak için çeşitli görüntü profil ayarları da bulunur. Ayrıca optikal steady shot özelliği ve aktif sabitleme ile elde çekimleriniz titreşimsiz ve pürüzsüz çekimler elde edilebilecektir. Harici satılan çekim kolu, zoom ve kayıt gibi işlevler için kablosuz kontrol sunar ve üzerinde bulunan fotoğraf, video, zoom düğmeleri çekim esnasında kullanım kolaylığı sağlayacaktır. Çekim kolu vlog ve normal video çekimlerinizde gimbal'lar gibi titreşimsiz görüntüler elde etmenize imkan sağlayacaktır. Z V bir modelinde bulunan otomatik poz takibi sayesinde hareket ederken muhteşem çekimler yapmanız için tasarlanmıştır. Etkileyici görüntü sabitleme ile yürürken akıcı videolar çekebilirsiniz. Işık gölgeden güneşe veya dışarıdan içeriye geçerken otomatik pozlama yüzleri takip edip hep güzel ışıkla görünmenizi sağlar. Imaging Edge Webcam uygulamasını bilgisayarınıza kurarak ve sonrasında kutu içerisinde çıkan U S B kablonuz ile herhangi bir video capture card ve benzeri sistemlere ihtiyaç duymadan Z V bir modelini YouTube, Twitch, Facebook ve benzeri platformlarda canlı yayınlarınızda webcam olarak kullanabilirsiniz. Z V bir tek bir kabloyla çevrim içi iletişim aracı olarak kullanılabilir. Harici bir fotoğraf makinesi olarak kullanmak için bir P C'ye veya Sony Xperia akıllı telefona U S B Type-C kablosuyla bağlayın ve canlı yayınlarınıza başlayabilirsiniz. Kullanılan N P B X bir bataryası ile videolarınıza uzun süreli çekimler yapmanıza imkan sağlayacaktır. Ayrıca micro U S B çıkışını dışarıdan powerbank ile kullanarak fotoğraf makinesi dışarıdan hem şarj aynı anda da kullanım imkanı vererek çok daha uzun süreli çekimler elde edebilirsiniz. iOS ve Android için ücretsiz Imaging Edge Mobile uygulaması Z V bir'de çektiğiniz fotoğraf ve videolarınızı aktarmanızı, düzenlemenizi ve her yerden anında sosyal medya platformlarınıza yüklemenizi sağlar.